Merhabalar, ben Biyoloji Bölümü Moleküler Biyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Selda Oktayoğlu. Konuşmama başlamadan önce hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Çok nitelikli bir eğitim alacağınız koca bir dört yılınız var önünüzde. Bu dört yılın ilk üç yılında temel yeterlilikleri tamamlayacağınız uzunca bir maraton var. Bu temel yeterlilikleri tamamladıktan sonra dördüncü sene sizlere farklı seçenekler sunuyor programımız. Bunlardan bir tanesi de hücre ve moleküler biyoloji alanındaki uzmanlık eğitimi. Uzmanlık demek çok da doğru olmaz aslında. Sahip olduğunuz bilgileri birazcık daha geliştirip sizi birazcık daha hücre içinde moleküler yolculuğa çıkarıyoruz bu kümemizde. Ee, oldukça heyecanlı ama zor bir küme olduğunu söyleyebilirim. Ee, ben moleküler biyoloji anabilim dalında öğretim üyesiyim ve e, moleküler e, biyoloji teknikleri ve kök hücre biyolojisi derslerini veriyorum. Ancak e, bunun yanı sıra e, bizim kümemiz e, toplamda dört ayrı anabilim dalının uzman öğretim üyeleri tarafından verilen derslerden oluşuyor. E, bu da e, ne gibi bir avantaj sağlıyor derseniz, gerçekten geniş bir yelpazede e, öğretim üyelerinin çalıştığı, uzmanlaştığı alanlarda eğitim alma fırsatınız var. Bu yönden baktığınızda araştırmaların içine girebilme, e, daha fazla heyecan duyarak kendinizi daha ileriye taşıyabilme seçenekleriniz var. Derslerden bahsedecek olursak zorunlu derslerimiz ve çok sayıda seçmeli dersimiz var. Zorunlu derslerimizde, derslerimiz arasında laboratuvar uygulamaları olan derslerimiz var. Buradaki sağlayacağınız avantaj ise mezun olduktan sonra ister araştırma laboratuvarlarında isterseniz sahadaki araştırmalarda kullanacağınız birçok tekniği öğrenip e, uygulayabilme e, şansına sahip olmanız. Bu teknikler neleri kapsıyor? Mikroskopi tekniklerini kapsıyor, moleküler biyoloji tekniklerini kapsıyor, enzimoloji gibi biyokimyasal ağırlıklı teknikleri kapsıyor. Yani e, toparlayarak söyleyecek olursak e, hücre ve moleküler biyoloji alanında uygulamak zorunda kalacağınız tekniklerin her biri hakkında bir fikir sahibi olarak sizi mezun etmeyi amaçlıyoruz. Diğer zorunlu derslerimize baktığımızda uygulaması olmayan ve gerekli olan derslerimiz arasında e, moleküler hücre biyolojisi dersimiz var. Moleküler hücre biyolojisi e, hücreleri en detayına kadar tanıyacağınız e, çok spesifik bir ders. E, onun dışında zorunlu derslerden bahsedeceğim yalnızca. Hücre fizyolojisi ve hücre ve moleküler biyoloji araştırmaları adı altında derslerimiz var. E, bunlar da yine e, hücreyle ilgili ileri bilgilerinizi tamamlamak üzere varlar. Çok sayıda seçmeli dersimiz var. Hepsine tek tek e, değinmek isterim ama vaktimiz kısa. E, bu derslerin tüm içeriğine e, elektronik bilgi sisteminden e, çok kolaylıkla erişip detaylarına bakabilirsiniz. E, bunun dışında e, öğrencilerin merak ettiği sorular arasında biz mezun olduğumuzda e, nerelerde konumlanabiliriz soruları var. Bunu çok iyi biliyorum.
Bununla ilgili söylemek istediğim aslında benim çok net bir şey var. Hangi kümeyi seçerseniz seçin arkadaşlar, hangi kümeden mezun olursanız olun, hepimiz biyolog olarak mezun oluyoruz ve biyologlara açık olan tüm araştırma alanlarında konumlanabiliyoruz. Ancak bu araştırma alanları arasında özellikle üniversitenin ve ilaç firmalarının araştırma geliştirme laboratuvarlarında, aşı teknolojisi kullanılan sektörlerde, yine araştırma geliştirme laboratuvarlarında çalışırsanız veya tüp bebek ünitelerinde çalışma fırsatı yakalarsanız bir, biraz daha alt zemininizin olgunlaşmış olacağını ve bu yönde uzmanlaşabilmenizin daha kolay olabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki bizim isteğimiz, amacımız hep öğrencilerimizi akademik camiada görmek, onları araştırmalarımızın içinde dahil ederek yüksek lisans ve doktorlarını yap-, yaptırıp buradan mezun edip dünyaya kazandırmak. O yönde lütfen akademik gelişiminizi sonrasında tamamlamayı düşünün. Çok teşekkür ediyorum. Benim aklıma gelenler bunlar konuyla ilgili. Öğrencimiz olduğunuza göre artık kapılarımız her zaman size açık. Görüşmek üzere diyorum.